Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki farklı türde ad tamlaması kullanılmıştır diyor. İnsanlar rayların üzerinden sağa sola bakarak hızlı adımlarla ilerliyor. Rayların üzeri birincisi tamlayan eki almış, ikincisi ise iyelik eki aldığı için burada belirtili isim tamlaması vardır. Başka da tamlama olmadığı için A seçeneğini elemiş oluruz. Bir banliyö treni Gebze yönüne doğru gürültüyle yol alıyordu cümlesinde ise bakın banliyö treni birincisi ek almamış, ikincisi iyelik eki aldığı için burada belirtisiz isim tamlaması vardır. Yine Gebze yönü birincisi ek almamış, ikincisi iyelik eki aldığı için burada da belirtisiz isim tamlaması vardır. Başka da isim tamlaması olmadığı için B seçeneğini denemiş oluruz. Çünkü bize iki farklı türde demişti. B seçeneğinde ikisi de belirtisiz isim tamlaması görevinde. C seçeneğine bakalım. Karlı karlı tepecikleri aşıp sonunda yeryüzü cennetine vardık. Yeryüzü cenneti. Birincisi tamlayan eki almamış, ikincisi ise iyelik eki aldığı için burada da ne var arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması var. Başka da isim tamlaması olmadığı için C seçeneğini denemiş oluruz. D seçeneği dursun. İstanbul'un insanı geçmişe götüren bir havası vardır cümlesinde İstanbul'un havası. Araya farklı türlerde sözcükler girmiş, belirtili isim tamlaması olduğunu görüyoruz. Başka da isim tamlaması var mı? Baktığımızda göremiyoruz. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneğinde ise Ürgüp'ün taştan yapılmış boz evleri insanı adeta masal evrenine götürür cümlesinde. Bakın Ürgüp'ün evleri tamlayan ek almış, tamlananı da iyelik eki almış. Araya farklı türlerde sözcükler girmiş. Burası nedir arkadaşlar? Her ikisi de ek aldığı için belirtili isim tamlamasıdır. Yine masal evreni dediğimizde ise birincisi ek almamış, ikincisi iyelik eki aldığı için burada belirtisiz isim tamlaması var. Bize de soruda iki farklı türde ad tamlamasını sormuştu. Masal evreni belirtisiz isim tamlaması, Ürgüp'ün taştan yapılmış boz evleri araya niteleme sıfatı girmiş belirtili isim tamlaması, iki farklı türde isim tamlaması kullanıldığını görüyoruz. O yüzden cevabımız da D seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur?
Bir avuç kül oluverdim, külüm havaya savruldu. Bakın burada avuç isim, kaç avuç? Bir avuç. Bir sözcüğü burada sayı sıfatıdır. Sıfat artı isim sıfat tamlamasını oluşturur. Sıfat tamlaması kullanıldığı için A seçeneğini elemiş oluruz. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Bakın kayın isim, nasıl kayın ormanı? Karlı kayın ormanı. Burası da niteleme sıfatıdır. Sıfat artı isim sıfat tamlamasını oluşturur. B seçeneğini de elemiş olduk. İçimde çalınan ıslık beni nereye çağırır? Islık isim, nasıl ıslık? Çalınan ıslık niteleme sıfatıdır. Sıfat artı isim sıfat tamlamasını oluşturur. O yüzden biz C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Bakın şey belgisiz zamirdir arkadaşlar. Zamirler de isim soylu sözcüklerdir. Onlar gibi çekimlenebilir, tamlama oluşturabilir. Nasıl şey ya da hangi şey, hiçbir şey, hiçbir sözcüğü burada zamiri belirtmiş. Aynı zamanda belgisiz sıfat görevinde. Sıfat artı zamir neyi oluşturur? Sıfat tamlamasını oluşturur. O yüzden biz E seçeneğinde elemiş oluruz. D seçeneğinde ise kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Bakın burada herhangi bir sıfat yok arkadaşlar. Olmadığı için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, numaralanmış dizelerin hangisinde ya da hangilerinde sıfat tamlaması ile ad tamlaması bir arada kullanılmamıştır? Her yaprak dökümünde şimdi bir hayalin tomurcuğu var. Bakın hayalin tomurcuğu tamlayanı ek almış, tamlananı da iyelik eki aldığı için burada belirtili isim tamlaması var. Her yaprak derken yaprak isim, hangi yaprak? Her yaprak. Her sözcüğü burada belgisiz sıfattır. Sıfat artı isim sıfat tamlamasını oluşturmuş. Bakın hem sıfat tamlaması hem de belirtili isim tamlaması var. O yüzden biri elemiş oluruz. Dinletir bestesini ruhların ıssız pınarlarından. Burada ise arkadaşlar bakın ruhların bestesi tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş belirtili isim tamlamasını görüyoruz. Pınar isim, nasıl pınarlar? Issız pınarlar. Issız sözcüğü ise niteleme sıfatı görevinde. Sıfat artı isim sıfat tamlamasını oluşturur. Hem sıfat tamlaması var hem de tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş belirtili isim tamlamasını görüyoruz. O yüzden 2 ilerlemiş oluruz.
Sürer gider aşkların yazdan Eylüllere yolculuğu. Bakın aşkların yolculuğu tamlayan ekini almış, tamlanan da iyelik eki aldığı için burada belirtili isim tamlaması var. Peki başka tamlama var mı? Buna bakalım. Başka da bir tamlama yok. İsim tamlaması var. Sıfat tamlaması olmadığı için 3'ü alabiliriz. Senin de bağlanır yolların zamanı gelince ifadesinde ise bakın senin yolların birincisi tamlayan eki almış, ikincisi ise iyelik eki aldığı için burada yine ne var arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması var. Yine bakın burada da sıfat tamlaması yok. O yüzden 4'ü de alabiliriz. Şiirin hası keskin bir zeka ister cümlesinde ise şiirin hası birincisi tamlayan eki almış, ikincisi ise iyelik eki aldığı için burada da ne var? Belirtili isim tamlaması var. Yine zeka isim, nasıl zeka? Keskin zeka niteleme sıfatı. Bir de burada belgisiz sıfat. Dolayısıyla isim artı sıfat, sıfat tamlamasını oluşturur. Hem sıfat tamlaması var hem de belirtisiz isim tamlaması olduğu için bunu da elemiş oluruz. Bize olmayanı sormuştu. İkisinin bir arada kullanılmayanı sormuştu. 3 ve 4'te kullanılmadığını görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi ad tamlamasının herhangi bir ögesi değildir? Ankara'nın mimarisiyle ünlü ilçesi derken bakın Ankara'nın ilçesi tamlayanı ek almış, tamlananı da iyelik eki aldığı için burada ne var? Burada belirtili isim tamlaması var. Ankara sözcüğü burada tamlayan, ilçesi ise nedir arkadaşlar? Tamlanan görevinde kullanılmış. Sokaktaki tarihi evlerden biri derken buradaki dandan eki in eki yerine geçer. Evlerin biri olur. Burası tamlayan eki almış. Bu da iyelik eki almıştır. Dolayısıyla burada da belirtili isim tamlaması var. Evler sözcüğü burada tamlayan görevinde, biri sözcüğü ise tamlanan görevinde kullanılmıştır. Pencere pervazları derken burada da belirtisiz isim tamlaması var. Pencere sözcüğü tamlayan, pervazları iyelik eki aldığı için bu da yine nedir? Tamlanan görevindedir. Fakat 2 numaralı sözcük mimarisi sözcüğü arkadaşlar herhangi bir tamlamanın ögesi değildir. O yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır.
Beşinci soru, zamirler ad tamlamalarında tamlayan ya da tamlanan olabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek yoktur? Benim gönlüm su içen yaralı bir ceylandır cümlesinde benim gönlüm. Bakın her ikisi de ek almış. Burası nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Benim sözcüğü de burada kişi zamiri olarak kullanılmış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Günün birinde mutluluğu bulacağım diyordu cümlesinde günün birinde, günün biri. Burası da her ikisi de ek aldığı için yine belirtili isim tamlaması ve biri sözcüğü de burada ne görevinde kullanılmış? Belgisiz zamir görevinde kullanılmıştır. Burada da zamir var. O yüzden bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Senin için getirmiş bunların hepsini. Bakın bunların hepsi. Birincisi ek almış, ikincisi de iyelik eki almış. Burada da ne var arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması var. Bunların sözcüğü işaret zamiridir. İsmin yerine işaret yoluyla geçmiş. Hepsi sözcüğü de burada belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. Burada her ikisi de zamir. O yüzden D seçeneğini elemiş oluruz. Dertlerimden hangisini anlatayım bilmiyorum. Bakın dertlerimden hangisi? Yine dandan eki in eki yerine kullanılır. Yani tamlayan eki yerine kullanılır. Dertlerimin hangisi dersem burası da belirtili isim tamlaması olmuş olur. Hangi sözcüğü de soru zamiri olarak karşımıza çıkar. İsmin yerini soru yoluyla tuttuğu için. O yüzden biz E seçeneğinde elemiş oluruz. C seçeneğinde ise bencillik duygusu insana çok şey kaybettirir cümlesinde şey belgisiz zamirdir arkadaşlar ve tamlama kurmamıştır. Yine bencillik duygusu derken ne duygusu? Bencillik duygusu. Burada belirtisiz isim tamlaması var. Fakat buradaki bencillik kelimesi artık zamir olma özelliğini yitirmiş. Yani benden bencil, bencilden bencillik olmuş. Artık bu kelime isim görevinde kullanılıyor. Zamir değil. O yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Kişi zamirlerinin tamlayan olduğu ad tamlamalarında tamlanan eki düşebilir. Yani ikinci sözcüğün almış olduğu ekin düştüğünü söylüyor arkadaşlar bize. Seçeneklere bakalım. Sizin düşünceleriniz bizim için elbette önemlidir. Bakın sizin düşünceleriniz derken belirtili isim tamlaması var burada. Her ikisi de eklerini aldığı için A seçeneğini elemiş oluruz. Onun Gelmemesinin nedenini bir türlü anlayamadım. Onun nedeni dersem burası da nedir arkadaşlar? Belirtili isim tamlamasıdır. Burada da her ikisini ekini almış. O yüzden biz B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Bu topraklar kültürüyle, sanatıyla, tarihiyle bizimdir desem, bakın burada kişi zamiri var fakat tamlama oluşturmuyor arkadaşlar. O yüzden biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Şiirin kendine özgü yapısına kimse karışamaz. Şiirin yapısı birincisi ek almış, ikincisi de iyelik eki almış. O halde burası nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Arkadaşlar burada da hani kişi zamiri kullanılmadığı için biz E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğinde ise bizim takımın turu geçeceğine bütün yüreğimle inanmıştım. Bakın bizim takımın derken buradaki aslında olması gereken nedir arkadaşlar? Bizim takımımızın olması lazım değil mi? Şurası bizim takımımızın olması lazım. Imız ekinin kullanılmadığı görülüyor. Dolayısıyla tamlanan eki kullanılmamıştır burada, düşürülmüştür. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde hem tamlayanı hem tamlananı sıfatla nitelenmiş bir ad tamlaması kullanılmıştır? Açın karnı doyar, gözü doymaz. Açın karnı. Burası tamlayan ek almış, tamlananı da iyelik eki aldığı için belirtili isim tamlamasıdır. Fakat burada sıfat olmadığı için, yani tamlayan ve tamlanan sıfat tarafından belirtilmediği için A seçeneğini elemiş oluruz. Her ağacın meyvesi olmaz. Ağacın meyvesi tamlayan eki almış, iyelik eki almış. Burada da ne var arkadaşlar? Yine belirtili isim tamlaması var. Hangi ağaç? Her ağaç. Bakın her sözcüğü de burada belgisiz sıfat durumundadır. Fakat tamlayanı sıfat almış, tamlanan almadığı için B seçeneğini elemiş oluruz. Korkunun ecele faydası yoktur. Korkunun faydası. Birinci sözcük tamlayan eki almış, ikincisi de iyelik eki almış. Burası da kendi içinde anlamlı bir bütün oluşturarak belirtili isim tamlaması oluşturmuştur. Fakat burada da sıfat almamış, ne tamlayan ne de tamlanan. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Elin ağzı torba değil ki büzesin. Elin ağzı tamlayan ek almış, tamlanan da iyelik eki almış. Burada da yine ne var arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması var. Fakat ne tamlayan ne de tamlanan sıfat almış. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneğinde ise bitli baklanın kör alıcısı olur. Bakın baklanın alıcısı, her ikisi de ek aldığı için burası nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Nasıl alıcı? Kör alıcı niteleme sıfatı. Nasıl bakla? Bitli bakla niteleme sıfatı.
Hem tamlayan sıfatı almış hem de tamlanan sıfatı almış. Bize soruda da bunu sormuştu. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki isim tamlamasında tamlayan, tamlananın nedenini bildirmektedir diyor. A seçeneği dursun. Bugün yeni bir masa saati almayı düşünüyordu. Masa saati belirtisiz isim tamlaması, fakat neden belirtmediği için bunu elemiş oluruz. Akşamleyin televizyon izlerken adeta ölüm uykusuna dalmıştı. Ölüm uykusu birinci sözcük tamlayan eki almamış, ikinci sözcük iyelik eki aldığı için burası da belirtisiz isim tamlaması. Neden belirtmediği için bunu da elemiş oluruz. Az önce önümüzden yıldırım hızıyla geçti cümlesinde yıldırım hızı birincisi ek almamış, ikincisi iyelik eki aldığı için burası da belirtisiz isim tamlaması. Bu da neden belirtmiyor? O yüzden bunu da elemiş oluruz. Kadın çocukları için sigara böreği yapmıştı. Sigara böreği birincisi ek almayıp ikincisi iyelik eki aldığı için belirtisiz isim tamlaması. Bu da neden belirtmiyor? Şeklini belirtmiş. O yüzden E seçeneğinde elemiş oluruz. A seçeneğinde ise aşırı yağışlar Amerika'da sel felaketine neden oldu. Bakın sel felaketi birincisi ek almayıp ikincisi iyelik eki aldığı için burada ne var? Burada belirtisiz isim tamlaması var. Arkadaşlar felaket neden olmuş? Selden dolayı felaket olmuş. Bakın tamlayan tamlananın nedenini belirtiyor. O yüzden doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Zamirler isim tamlamalarında tamlayan göreviyle kullanılabilir. Tamlayan dediğine göre arkadaşlar ne olacak? Birinci sözcük olacak değil mi? İsim tamlamalarındaki birinci sözcük olacak. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım yoktur demiş. Dinle yolcu, bu onun sesidir ifadesinde onun sesi tamlayan ek almış, tamlanan da iyelik eki aldığı için burada belirtili isim tamlaması var. Aynı zamanda onun sesi dediği için o nedir burada arkadaşlar? İsmin yerine geçmiş, insan adının yerine geçmiş kişi zamiridir. Dolayısıyla tamlayan görevindeki sözcük kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Ben bunun güzelliğini yaşayamadım seninle ve yaşatamadım hiçbir güzel şeyi sana derken bunun güzelliği birincisi ek almış, ikincisi de iyelik eki aldığı için burada da yine belirtili isim tamlaması kullanılmış. Bu sözcüğü de nedir? İşaret zamiridir. İşaret zamiri kullanıldığı için, tamlayan görevinde kullanıldığı için B seçeneğinde elemiş oluruz.
Hüznü kendi sahibine teslim eyler gideriz. Bizden sonra hayallerimiz yerleşir şehirleri ifadesinde kendi sahibi, kendi sözcüğü tamlayan eki almamış fakat sahibi derken i burada iyelik eki almıştır. Kendi de nedir arkadaşlar? Dönüşlülük zamiridir. Tamlayan görevindeki dönüşlülük zamiriyle sahip kelimesi belirtisiz isim tamlaması oluşturmuş ve bu da yukarıdaki açıklamaya uygundur. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Gayet çoktur. Değil benim yaramaz, bana yardan gayrı cerrah yaramaz ifadesinde benim yaram, im tamlayan eki, m de iyelik eki. Dolayısıyla burası nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Ben nedir arkadaşlar? Kişi zamiridir. Bakın tamlamada tamlayan görevindeki sözcük kişi zamiri olarak kullanılmış. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü canım sıkılır. Arkadaşlar bu cümlede zamir yok. Zamir olmadığı için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 10. soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş, ad tamlaması yoktur diyor. Serin hülyasıyla çeşmelerin başındayım sanki bir mucizenin. Bakın burada çeşmelerin hülyası olacak arkadaşlar. Tamlayanla tamlananı yer değiştirmiş. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Şanlı hikayesi binlerce erin, sesi nabzım olmuş hengamelerin. Erin hikayesi dersem yine tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği görülmektedir. O yüzden B seçeneğinde elemiş oluruz ki hengamelerin sesi desem yine aynı şekilde tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği görülür. Yaşıyor sihrini geçmiş zamanın, hala bu taşlarda gülen rüyanın. Bakın zamanın sihri dersem arkadaşlar tamlayanla tamlanan ne yapmış? Yer değiştirmiş. O yüzden C seçeneğini elemiş olurum. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Burada var mı? Tabii ki var. Zamanın içi dersem tamlayanla tamlanan yer değiştirmiş olur. Burada da kullanıldığını görüyoruz. D seçeneğinde elemiş oluruz. Ovanın yeşili, göğün mavisi ve minarelerin ilahisi derken arkadaşlar ovanın yeşili her ikisi de ek almış fakat yer değiştirmemiş. Burası nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Göğün mavisi yine aynı şekilde belirtili isim tamlamasıdır. Her ikisi de ek almış. İkisi de yer değiştirmemiş. Minarelerin ilahisi yine tamlayan eki almış, iyelik eki almış. Bu da nedir arkadaşlar? Belirtili isim tamlamasıdır. Fakat bunlardan herhangi birisi yer değiştirmediği için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır.
11. soru. Bazı tamlamalarda tamlayan, tamlananın hangi maddeden yapıldığını, bazı tamlamalarda ise tamlayan, tamlananın neye benzediğini belirtir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili tamlama ötekilerden farklı bir anlam ilgisiyle oluşturulmuştur? Yaşlı adamın üzerinde deri ceket vardı. Bakın ceket neden yapılmış arkadaşlar? Deriden yapılmış. O yüzden buradaki tamlama neden yapıldığı ile ilgili bir tamlama olduğunu görüyoruz. Müzenin etrafının tamamı taş duvarlarla örülüydü. Duvar nasılmış arkadaşlar? Taştan örülmüş, taştan yapılmış duvar. Yine neden yapıldığı ile ilgili bir tamlama var. Yeni aldığı ipek pantolon oldukça kaliteliydi. Pantolon neden yapılmış? İpekten yapılmış. Bakın yine neyden yapıldığı ile ilgili bir ilgi kurulmuş. Paralarını ve önemli belgeleri çelik kasaya bıraktı. Kasa neden yapılmış arkadaşlar? Çelikten. Yine neden yapıldığı ile ilgili bir ilgi kurulmuş. E seçeneğinde ise küçük kız zeytin gözleriyle bozkırı seyrediyordu cümlesinde. Gözü neye benzetmiş arkadaşlar? Zeytine benzetmiş. Dolayısıyla burada bir benzerlik ilişkisinin kurulduğu görülmektedir. Neyden yapıldığı ile ilgili bir ilgi kurulmamış. O yüzden doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. 12. soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde farklı türde isim tamlamaları bir arada kullanılmıştır? Ekmeğin büyüğü hamurun çoğundan olur. Bakın ekmeğin büyüğü tamlayan ek almış. Tamlanan da iyelik eki aldığı için burada belirtili isim tamlaması var. Yine hamurun çoğu tamlayan ek almış. Tamlanan da iyelik eki almış. Burada ne var arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması var. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Bakın elin nesi? Birincisi ek almış, ikincisi de iyelik eki almış. Burada da yine belirtili isim tamlaması kullanılmış. Elin sesi dersem yine tamlayan ek almış, tamlanan iyelik eki almış. Burada da belirtili isim tamlaması kullanılmış. Farklı olanı sormuştu. İkisi de aynı tamlama, belirtili isim tamlaması. O yüzden C seçeneğini elemiş olurum. Akçanın iyisi kesede duran, bahçenin iyisi eve yakın olan cümlesinde ise akçanın iyisi tamlayan eki almış, tamlanan iyelik eki almış. Burada belirtili isim tamlaması var. Bahçenin iyisi derken tamlayan ek almış, tamlanan da iyelik eki almış. Burada da belirtili isim tamlaması kullanılmış. Her ikisi de belirtili isim tamlaması olduğu için D seçeneğini de elemiş oluruz.
Altın eşik gümüş eşiğe muhtaç olur. Altın eşik. Eşik isim. Eşik neden yapılmış? Altından. Burası da isim kabul edilir ve bu ikisi arkadaşlar takısız isim tamlaması olarak kabul edilir. Eşik isim neden yapılmış? Gümüşten. Burası da isim olarak kabul edilir. Bu da yine takısız isim tamlamasını oluşturur. Fakat son zamanlarda takısız isim tamlamasının kalktığı söyleniyor. O yüzden bunları biz arkadaşlar sıfat tamlaması olarak da alabiliriz. Bakın her ikisi de nedir? Aynı tamlamalar, farklı türde isim tamlamaları değil. O yüzden E seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğinde ise balcının var baltası, oduncunun var baltası ifadesinde. Bakın balcının tası, hatta balcının baltası demiş. Burası nedir? Komple zincirleme isim tamlamasıdır. Oduncunun baltası ise arkadaşlar burası belirtili isim tamlamasıdır. Birisi belirtili isim tamlaması, diğeri ise zincirleme isim tamlamasıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik, 13. soruya. 13. soruda tamlayana düşmüş ad tamlamalarında tamlanana getirilen larler eki kimi durumlarda sonuna geldiği sözcüğün değil tamlayanın çoğulu olduğunu gösterir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uygun bir durum vardır demiş. Ağaçların çiçeklenip ekinlerin büyümeye başladığı mevsimdir ilkbahar. Burada böyle bir tamlama var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden bunu elemiş oluruz. Ankara'da adını yeni duyduğum tarihi eserlere rastladım. Burada da böyle bir tamlama yok. Bunu da elemiş oluruz. Yıllar önce bu küçücük evin bahçesinde toplanır dertleşirdik. Bakın burada evin bahçesi belirtili isim tamlaması, fakat larler ekiyle ilgili sormuştu bize. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Evdeki eski eşyalarını alıp başka yere taşımıştı. Yine larler ekini alan bir sözcük var. Fakat bu da isim tamlaması kurmuyor. O yüzden bunu da elemiş oluruz. D seçeneğinde ise tatilden dönecek olan babalarını hasretle bekliyorlardı cümlesinde. Bakın tatilden dönecek olan çocukların babalarını hasretle bekliyorlardı şeklinde olması lazım. Ya da onların babalarını hasretle bekliyorlardı olması lazım. Buradaki larler eki yani çocukların fazla olduğunu gösteriyor. Baba bir tane fakat çocuk fazla. O yüzden yukarıdaki açıklamaya uygun bir kullanım vardır. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.